Hoş geldin.
Hoş bulduk. Oğlan yok mu?
Arkadaşın da. Biz sadece ikimiziz bu gece. Yani ne zamandır baş başa yemek yememiştik. İkimiz için de iyi olur. Yani ben hatırlamıyorum. Ne zaman baş başa yemek yediğimizi.
Canım.
Hadi bakalım geç. Geç masaya. Artık kendi hayatımıza dönme vakti. Ali, ben ilk tatile yurt dışına gideriz diye düşündüm ama sonra vazgeçtim. İlk Fethiye'ye gidelim, sonra Edinburgh'a gideriz. Gitmemiştik, ne dersin?
Çiğdem, bir şey konuşmamız lazım.
Tamam, daha sonra konuşuruz yani tatil olayını daha sonra konuşuruz. Şimdi senin istifanı kutlayalım.
Çiğdem, o iş biraz daha bekleyecek.
Anlamadım.
Durumlar değişti, ben şu an bırakıp gidemem. Bana biraz daha zaman verir misin?
Hani ne söylüyorsun Ali?
Elimdeki dosyayı halledene kadar biraz zaman istiyorum senden.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Bak canım benim, şu an ben öyle bir davayla uğraşıyorum ki görmezden gelip çekip gidemem. İşinde gücünde namuslu insanların canı yanıyor. Suçsuz, günahsız masumlar ölüyor. Kanser gibi bir örgüt. Kesip atmazsak memleketin kılcal damarlarına kadar yayılacak. Neşteri vurmak şart. Ne olur anla beni. Çiğdem, bir şey söyle.
Seni Gördüğüm güne lanet olsun. Seni gördüğüm güne lanet olsun. Seni gördüğüm güne lanet olsun.
Dur! Dur! Kendine zarar vereceksin.
Her şeye lanet olsun.
Dur! Tamam.
Lanet olsun.
Dur, kendine zarar vereceksin. Dur.
Ben kendime en büyük zararı sana aşık olarak verdim Ali. Ama bitti. Artık bitti.
Lütfen beni anla.
Seni anlayayım öyle mi? Peki. Seni nasıl anlamamı bekliyorsun Ali? Sen işten güçten gözü dönmüş işkoliğin tekisin. Ya Ali, bu dünya senin etrafında dönmüyor. Sen olmazsan başkaları da başarılı olabilir. Sen egoist manyağın tekisin Ali. Sen egoist manyağın tekisin. Sen hayatın için her şeyi feda ettin. Hayatını, zamanını, sağlığını, her şeyini feda ettin Ali. Sen ailene ne verdin? Sen bizim için neleri feda ettin? Sen bize ne verdin biliyor musun? Dert, tasa, keder. Ama biliyor musun? Ben Ben artık buna izin vermeyeceğim. Sen beni bataklığına sürükleyemeyeceksin. Bitti. Bu iş bitti Ali. Canım, uyudun mu? Akın.
Neredesin oğlum bu saate kadar?
Annem eve erken gelme demişti de. Ne oldu burada böyle?
Oldu bir şeyler işte.
Annem nerede?
Bilmem, çekti gitti.
İstifadan vazgeçtin değil mi? Böyle bırakabileceğine hiç inanmamıştım zaten.
Annen çok inanmıştı.
Ya madem bırakmayacaksın, ne diye kadına umut veriyorsun? Tatil biletlerini bile almıştı. Neyse ben bir arayayım.
Kapalı telefon.
Mesaj atmış. Anneannemle yazlığa gidiyormuş. Biliyorum tamir işin değilsindir. Ama bu kez çok dağıttın baba. İşlerini hallettikten sonra umarım kırdığını tamir edebilirsin baba.